Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, bu bölümde Diyanet İşleri Başkanlığımızın Ramazan bayramında yapılmasını istediği bir duayı inşallah yapacağız. 2024 yılının Ramazan bayramında yapılacak dua. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım! Ey rahmetiyle bütün varlığı kuşatan, bize nice nimetler bahşeden, bizi imanla, İslam'la müşerref kılan Allah'ım! Senamızı, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Salatu selamımızı, her türlü ihtiramımızı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun aline, ashabına gönderiyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. Ya Rabbi, şu mübarek Ramazan bayramı sabahında huzuruna geldik. Bizi huzurundan boş çevirme. Biz sadece sana kulluk ediyor, yalnız senden yardım istiyoruz. Bizi senden başkasına muhtaç eyleme Allah'ım. Ya Rabbi, Ramazan ayı boyunca kıldığımız namazlarımızı, tuttuğumuz oruçları, verdiğimiz zekat ve fitreleri, yaptığımız ibadetleri, zikirleri, tesbihatı, dua ve niyazları, vaaz-ı nasihatleri, hayır ve hasenatı şu Ramazan bayramı hürmetine kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, okuduğumuz mukabelelerden, indirdiğimiz hatm-ı şeriflerden hasıl olan ecir ve sevabı, öncelikle Hazreti Adem'den itibaren insanlığa rehber olarak gönderilen bütün peygamberani izama ve Rusul-ü kirama, bahusus Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an'ı bize getiren sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, aline, ashabına, ezvacına, ehli beytine hediye eyledik. Vasıl eyle Allah'ım. Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bize ulaştıran ulemanın, sulahanın, dinu devlet, mülkü millet uğrunda canlarından geçen şühedanın, ahirete göç eden gazilerin ve bütün Müslümanların aziz ruhlarına hediye eyledik. Haberdar eyle Allah'ım. Bu mübarek bayram sabahında camimizde amin amin diye nidada bulunan bütün cemaatimizin cümle geçmişlerinin ruhlarını hediye ediyoruz. Cümlesini hissedar eyle Allah'ım. Ya Rabbi, gazabından rızana, cezandan affına sığınıyoruz. Günahlarımızı affeyle, kusurlarımızı bağışla, tövbelerimizi kabul eyle, hastalarımıza acil şifalar, borçlularımıza edalar, dertlilerimize devalar ihsan eyle.
Ya Rabbi, bizleri İslam'ın, Kur'an'ın ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan ayırma. Kur'an-ı Kerim'i kalplerimizin gıdası, ruhlarımızın şifası, kabirlerimizin ziyası, maddi ve manevi dertlerimizin devası eyle. Ya ilahi, ailelerimize dirlik, düzenlik ve huzur ihsan eyle. Evlatlarımızı vatana ve millete hayırlı eyle. Çocuklarımızın kalplerini iman ve Kur'an'ın nuru ile tenvir eyle. Ya ilahi, birliğimizi, beraberliğimizi ve kardeşliğimizi daim eyle. Bizleri birbirimize düşman etmek isteyenlere, aramıza fitne ve fesat tohumu ekmek isteyenlere fırsat verme. Ya Rabbel Alemin, Filistin'de, Gazze'de masum canlar hayattan koparılmakta, mümin kardeşlerimiz yerinden ve yurdundan edilmekte. Kadınların, çocukların ve yaşlıların feryatları, vicdanı ve insafı olan herkesi derinden yaralamakta. Rabbimiz, sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın. Mahzun ve masum gönülleri her türlü beladan, musibetten ve zulümden muhafaza eyle. Başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere dünyanın dört bir köşesinde zulme uğrayan mazlum, mağdur ve mahzun kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma Allah'ım. Ya Rabbi, Filistin ve Gazze başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, ülkeleri işgal edilen, camileri, okulları, hastaneleri, değerleri harap edilen, hakları, hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bizleri onlara yardımcı eyle. Kardeşlerimize nusretinle zaferler nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, ortak evimiz ve imtihan yurdu olan dünyamızı savaşlarla, işgallerle, katliamlarla, açlıklarla, milyonların inlediği bir enkaz olmaktan kurtar. Gariplere, yetimlere, kimsesizlere sahip çıkmayı, çocukların, kadınların, yaşlıların hak ve hukukunu korumayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, kırık kalpleri onarmayı, yaralı gönülleri tamir etmeyi, haset, kin ve nefretten uzak durmayı, aramızda sevgi, merhamet ve kardeşlik köprüleri kurmayı lütfeyle. Ya Rabbi, ümmet bilincimizi sağlamlaştır, kardeşlik bağlarımızı güçlendir, ümmeti Muhammed olarak neşe, huzur ve barış içinde özgür bayramlar yapmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, istiklal ve istikbalimiz için havada, karada ve denizde mücadele eden güvenlik güçlerimizi her türlü tehlike ve tuzaktan muhafaza eyle. Ya Rabbi, izzetimizi, şerefimizi, onurumuzu, harimi ismetimizi çiğnetme. Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli Ezanlarımızı susturmak, şanlı bayrağımızı indirmek isteyenlere fırsat verme. Ya Rabbel Alemin, can boğaza geldiğinde dilimiz zikrinle meşgulken, alnımız secdedeyken, senin sevdiğin ve razı olduğun bir hal üzereyken ruhumuzu kabz eyle. Ecel şerbetini içeceğimiz son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek ruhumuzu teslim edebilmeyi, imanlı ve selim bir kalp ile huzuruna çıkmayı cümlemize nasip eyle Allah'ım. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.